Yani.
Evet.
Ha, tamamdır.
Evet arkadaşlar. Şimdi e, Fatma Nur bize yapılmaması, e, paralel parkta yapılmaması gereken bir hatayı gösterecek. Tam sağıyla içeri giriyoruz. Bu doğru. Burası sorun yok. Dörtlerimiz açık. Buraya kadar gayet güzel. Geri vitesi almış. Evet. ikinci dubayı gördük. Direksiyonumuzu topluyoruz.
Değil mi?
Topluyoruz dedik ama evet, hareket edersek ne yapacağız? Hareket et bakalım. Düz gitmezsek ne oluyor? Arka tekerimiz, yani tamponumuz kaldırıma doğru gitmiyor. Hatta dubaya doğru gidiyoruz bakın tamponumuz. Demek ki bu hatalı bir hareket. Düzü gitmediğimiz için ne yapıyoruz? Tamponumuz kaldırıma yaklaşmıyor. Şimdi tekrar biri alıp tekrar başa sarıyoruz. Evet, tam yok, tam solla tekrar öne doğru gidip tam sol geri gelmiştik ya. Tam sol öne gidip ikinci dubayı görünce duracağız. Şuradan gösterelim hatta. İkinci dubayı gördük. Normal durduğumuz yerde durduk. Şimdi bir buçuk topluyoruz. Yapmamız gereken şey buydu yani. Bir buçuk toplayıp sonra düz giderek kaldırıma yaklaşıyoruz. Tabii aynamızı da aşağıya geriye almadık.
Güzel bir şey.
Evet. Tabii sınavda öne alamayacağız. Ama biz burada göstermek için. Sağ aynamızı da aşağı indirelim. Evet, görüyorsunuz. Şimdi kaldırıma doğru yaklaşacağız. Doğru yapmamız gereken şey neydi? Evet. Bir tık daha duba nereye gelecek? Kapı koluna.
Güzel.
Evet, aynen. Yani aynaya yaklaştıracağız. Şimdi tam sol. Evet, tam solla. Bu sefer evet, arka teker sarıya girdi. Koridor düzeldiği zaman paralel parkımız başarıyla bitmiş olacak. Evet. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için. Hoşça kalın.